Baş, böyle yap.
Daha ne kadar bekleyeceğim?
Merhaba arkadaşlar. Bir dakika, beni görmüyorsunuz ya. Bir dakika dur.
Ya.
Arkadaşlar bugün jimnastik videosunu gösteriyorum.
Hadi ya, vallahi öldüm meraktan.
Hadi.
Çocuk. Ya ama Zehra.
Kardeşine bağırma.
Baştan al. Baştan al. Baştan al.
Baştan alma yok.
Çocuklar size ben şimdi bir tane çocuk.
Ya çık sen. Sen, sen çık.
Nejat, inanamıyorum.
Zehra sen yapma.
Bakın yapabiliyoruz.
Ve koltuğa indirdi bacaklarını, evet.
Çocuklar böyle de yapabiliriz.
Zehracığım sen yapma.
Yapacağım.
Anneciğim yapma.
Bu ne ne?
Tamam. <laughs> Ne?
Bu ne ne?
Onu nereden öğrendi? Onu nereden öğrendi?
Zeynep az önce dedi ya.
He?
Az önce dedi ya.
Güzel, muhteşem.
Bana neyi nereden öğrendi?
Ne? Neyi?
Bir daha, bir daha ellerin acırsa ağla o zaman.
Neyi?
Beni çağırma.
Pahalı bir şeye benziyor.
Videoyu bitireyim mi? Bu kadar mıydı?
Hayır bekle. Sen daha.
Bakın.
Bir daha bir daha. Orayı şey yapamadım.
Bakın. Zehra çekil. Dur bekle. Bir şey.
Yüzüğün.
Bir şey.
Yüzüğü mü?
Evet arkadaşlar, aynen böyle de düştü.
Sattın değil mi?
Tak tak.
Onu bana alabilmek için sattın.
Tak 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 tak.
Olmaz Nejat, ben bunu kabul edemem.
Ben çok bacak atılıyorum. Bakın.
Hayır, öyle değil.
Bakın.
Tamam hadi bu kadar yeter.
Ben bu yüzüğü senin için ben olduğunu biliyorum.
Yoksa bir yeri sakatlayacaksın.
Bakın.
Zeynep baksana çocuğa.
Nejat'ın. Sen bana kalbini verdin.
Abla.
Zeynep ben bakıyorum.
Bitti. Bu kadar.
Taş parçası olsa ne olacak, olmasa ne olacak?
Tamam. Videoyu bitiriyorum. Hadi ya, hepinize görüşürüz.
Bakalım kaç. Bak kaç tane like kaymışım.
Ben senin ablasın, başka hiçbir şey değil.
Like.
Videoyu daha